Merhaba arkadaşlar. Şimdi size hidrolik tekli kumanda koluyla ilgili bilgiler paylaşacağım. Şu şekilde. Hidrolik kumanda kollarında P hattı yağın girişi, pompadan gelen yağın girişi, tank çıkış T hattı, A ve B hattı olarak hatlarımız vardır. Burada basıncı buradan ayarlıyoruz bu şekil.
Kolay gelsin, sağ olun.
Basınç emniyet dediğimiz kaç barda çalışmasını buradan ileri A hattından B hattına, B hattından A hattına. Bu kreme yeri buradan ayarlıyoruz. Bu şekilde. Bunlarda dakikada geçen hidrolik yağın kaç litre olduğuna göre seçiyoruz. Buradan dakikada bu deliklerden yağ kaç dakika geçiyor? 1 dakikada 40 litre, 1 dakikada 80 litre. Ona göre bunun seçimi yapılıyor. Pompan kaç litre? 80 litre. Bu 80 litre olması gerekiyor. 40 litre seçersek küçük olur. Yağ çabuk ısınır. Bu gibi sıkıntıları yaşamamak için pompanın kaç litre olduğuna göre burada üzerinde yazıyor 80 litre. Dakikada 80 litre yağ geçirgenliğine sahip. Bunların genelde altında da yazar. Yanlarda yazar. Kodlarda yazar. Bu şekilde bunun seçimi bu. Bazen rastladığımız şu. Ben diyor hortumları altta çıkartayım. Bu defa kol üstü olması gerekiyor. Bunu nasıl kolu yukarıya alırız? Kolu buradan söküyoruz. İki civatayla. Kolu söktük. Bu şekilde çıkarttık. Bunu bu şekil bu pimi bu deliğe girdirecek şekilde girdiriyoruz. Tekrar monte ediyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde ileri, geri, orta konum bu şekilde oluyor. Yani pompa hattı, tank hattı, AB hattı, N hattı da ayrı bir kumanda kolu kullanacağımız zaman tank körlüyoruz. N hattından çıkıyoruz. Buraya ara carryover dediğimiz parçayı takıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Buradan da basıncını ayarlıyoruz. Saat yönünde çevirdiğimizde basınç yükselir. Ters yönünde çevirdiğimizde basınç düşer. Bu şekilde. Arkadaşlar sizin de soracağınız bir şeyler varsa yorumlara yazın. Oradan bilgi paylaşım yapalım. Teşekkür ederiz.